Beşinci sezonun bitimiyle hayran kitlesinin büyük bir kısmının aklında tek bir soru vardı. altıncı sezon ne zaman? Bölüm isimleri yine verilecek mi? Hiç spoiler yok mu? İlk bölüm hangi tarihte yayınlanacak? Ya fragman? Sahiden altıncı sezon ne zaman? Evet, ben de sizler gibi bu soruyu merak edenlerden birisiyim. Fakat maalesef ki şu an için altıncı sezonun yayın zamanı hakkında tam anlamıyla bir tarih yok. Ama bize verilmiş belirli bir tarih aralığı var. Dilerseniz bu aralığın ne zaman olduğundan ve ek olarak da bizimle paylaşılan birkaç bilgiden bahsedelim. altıncı sezonun ilk gösterime girme tarihi şu an için iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreği olarak planlanıyor. Bu ne anlama geliyor derseniz iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayından sonrası diyebiliriz. Yani yaklaşık bir sene gibi uzun bir süremiz var. Ama bölümlerin yapılma aşaması gerçekten düşündüğümüz kadar kolay değil. O yüzden bence bu tarih bile bizim için sevindirici olmalı. Neden derseniz çünkü altıncı sezonun yapımına geçtiğimiz senenin Haziran ayında başlandı ve o tarihten bu yana çalışmalar sürüyor. Aradaki sürece bakarsak bu işin ne kadar zor olduğunu anlamak pek de zor değil. Peki ya o tarihe kadar altıncı sezondan bizi hiç mi bir şey beklemiyor derseniz elbette ki hayır. Bu süreçte sezon hakkında yeni bilgiler ve spoilerlar bizimle paylaşılabilir. Yayın tarihi de iki bin yirmi dört Temmuz dedim ama aylar öncesinden bizim heyecanlanmamızı sağlayan bir fragman illaki paylaşılır. Yani benim düşüncem bu şekilde. Şu an için elimizde yayın tarihi dışında pek bir bilgi yok ama not olarak şu bilgiyi paylaşayım. altıncı sezonda üç D modellerin değişeceği bir etkinlikte onaylandı. Bu ne demek oluyor derseniz karakterlerin saç stillerinde ve kıyafetlerinde farklılıklar göreceğiz. Ayrıca yeni yerler ve mekanlar da bizi bekliyor olacak. beşinci sezonda yeni kıyafetler ve mekanlar görmüştük. altıncı sezonda da bunlar bizi bekliyor. Belki de daha fazla olur. Evet, şu an için altıncı sezon hakkında söylenebilecek şeyler bunlar. Önümüzde az çok bir süreç var ve bu süreçte yeni içerikleriyle karşınızda olmaya devam edeceğim. Eğer beni uzun süredir takip ediyorsanız dördüncü sezonun ne kadar uzun bir bekleyiş sonunda geldiğini ve o süreçte de birçok içerik ürettiğimi bilirsiniz. Yani bu yüzden bence abone olun ve bildirimleri açın ve arkanıza yaslanın. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.